Bilinçli kullan interneti, bilinçli kullan Facebook'u, bilinçli kullan Instagram'ı, bilinçli kullan sosyal medyayı.
Büyük yazma kimseye, kızmış olursun herkese.
Kısaltmayla yazma, yanlış anlar sonra. Kaynakça yazmayı unutma, herkes bağırır sana. Bilinçli kullan interneti, bilinçli kullan Facebook'u, bilinçli kullan Instagram'ı, bilinçli kullan sosyal medyayı.
Güçlü yap şifreni,
Çalmasınlar hayatını, özel karakter kullan, çalmasınlar şifreni. Bilinçli kullan interneti, bilinçli kullan sosyal medyayı, bilinçli kullan bilgisayarını, boşa harcama tüm zamanını.
Kişisel bilgilerini paylaşma.
Tanımadığınla mesajlaşma, güçlü yap tüm şifreleri, kaybetmeyelim geleceğimizi.
Oyunlara fazla kaptırma.
Geleceğini boşa harcama.